Selamun aleyküm. Abi ne oluyor dostum, ne oluyor? Arkadaşlar legendary verdi. <laughs> Dedeye bak abi, bu dede nasıl dövüştü? <laughs> Abi şuna bakar mısın? Gerçekten inanılmaz. Gel birazcık abi yaş dede bak sinirleniyor arkadaşlar.
We make the strings louder.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Jaack. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Anime Fighters Simulator oynuyoruz. Yani arkadaşlar anime karakterlerimizi dövüştüreceğiz. Şimdi bize burada arkadaşlar. Hey dostum, videoyu izlemeye başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysan alt taraftaki kırmızı butondan abone olup bildirimleri açmayı, like ve yorum atmayı unutma. Tamam, bunları yaptıysan şimdi videoyu izlemeye devam edebilirsin. Karakter seçtirecek, hangisini seçsem diye düşünüyorum ama şurada gördüğünüz gibi dövmeli mövmeli böyle saçı olan, en azından bu kel arkadaşlar, bir saçı olan bir adamı seçtim gördüğünüz gibi. Anime karakterini, yani bizim adamımızı seçtim, bizim dövüşçümüzü seçtim. Abi şunun tipine bakar mısın dostum? Arkadaşlar şuna bakın. Abi birazcık yani yüzü gözü yok arkadaşlar. Saçı ve dövmeleri ve kasları var görüyorsunuz. Bayağı kaslı bir dövüşçüye benziyor kendisi. Selamun aleyküm dostum. Arkadaşlar bize buraya gelmemizi söylüyor. Dostum nereye gideceğiz? Bak bize göster. Şu arkadaşı geleceğiz arkadaşlar. Kafasına vurmamız gerekiyor. Görüyorsunuz. Biz ne kadar tıklarsak o kadar fazla vuruyor arkadaşlar. Bakın şimdi orayı işaretledik. Bak vuruyor. Ama biz böyle yapınca arkadaşlar görüyorsunuz daha da fazla vuruyoruz. Abicim nereye gitmemiz gerekiyor? Selamun aleyküm. Ne yapacağız dostum? Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi adamları döveceğiz. Hızlı bir şekilde tokatlayalım. Selamun aleyküm. Kolay gelsin dostum. Sen neden burada duruyorsun ki? Ağzına vururuz böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki arkadaşları kesiyoruz. Selamun aleyküm. Abicim bizi nereye getiriyorsun? Arkadaşlar buradan da sanırım kutu falan açacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz yıldız açıyoruz. Abi destansı bir şey çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar destansı bir şey çıktı, yani güzel oldu bu. 5.8 oranındaki bir şey çıkardık da şöyle bir sıkıntı var abicim. Arkadaşlar yani bizim adamın kas saçının kaldırılmış hali bu. Bizi kandırıyorlar dostum. Bak bu arkadaşlar küçük ejderha. Bu tam ejderha, böyle kanatlı manatlı yapmışlar dostum, bizi kandırmayın ama ya. Bizi kandırıyorlar yani, böyle saçı inik olan adam değil de bize kaldırılmışını verdiler ve birazcık da kıyafeti yırtık olmayanı verdiler ve yani bu bizim yeni savaşçımız ve destansı diyor. Abi şu yürüyüşüne bakar mısın? Bak bu koşuyor. Abicim nesiniz siz böyle ya? Selamünaleyküm dostum. Ağızlarına vurun bakalım. Abi anında adamı yok ettiler arkadaşlar. Abi çok iyi gerçekten olsun diyorum dostum. 108 yenimiz var arkadaşlar. Bize noob diyor şu anda dostum. Sakin ol. Noob'luğumuzu göstereceğiz şimdi sana. Arkadaşlar şimdi bu boss'un içinden geçelim dostum. Selamünaleyküm. Abi ne oluyor dostum? Ne oluyor? Abi neler neler oldu arkadaşlar. Burada adamın ağzını vurduk gerçekten dostum. Abi ulti multi atıyor arkadaşlar bunlar. Gerçekten inanılmaz şeyler yapıyorlar. Yani burada en fazla tıklayan kazanıyor. Abi adamın ağzına ağzına vuruyoruz gerçekten arkadaşlar. Bu adamı keser miyiz diye çok merak ediyorum da bence keseriz. İki kişi olsak bile dostum. Abi neler oluyor? Abi şu arkadaşlar şu destansı hero gerçekten fenasal şeyler yapıyor. Ben bile korktum burada dostum. Sakin ol abicim, sakin ol ne olursun abi. Fena fena adam duyuyor gerçekten. Burada hediyemiz var arkadaşlar. Şunu da alalım hızlı bir şekilde. Bunun ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar buradan bir şeyler de çevirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi yani ücretsiz veriyor. Abicim ne olur legendary bir şey ver. Para veriyor arkadaşlar sanırım.
Hayır, bir daha mı çevrim verdin değil mi? Abi kötü bir şey verdi ya. %34 para verecekti. Saçma sapan bir şey verdi arkadaşlar. Onun yerine kandırılıyoruz diye düşünüyorum açıkçası. Şunları kullanalım arkadaşlar. Şu meyveleri falan her şeyi bir yiyelim. Selamünaleyküm. Abicim şunun ağzını vurmaya devam edin. Abi ulti multi atıyorlar. <laughs> Gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Değişik değişik şeyler yapıyorlar gerçekten. Abicim sakinliğimizi koruyalım. Şimdi bu arkadaşı kestikten sonra diğer bosslara da diğer düşmanlara da bakacağım hızlı bir şekilde de şunu bir kesmek. Abi neler yapıyorlar. Gerçekten ulti multi kullanıyorlar. Bildiğiniz adamın içinden geçiyoruz şu an. Dostum abi sakin ol dostum arkadaşlar. Görüyorsunuz gerçekten inanılmaz şeyler yapıyoruz yani adama. Arkadaşlar görüyorsunuz 2K canı kaldı dedikten sonra abi canı neredeyse 1.5K'ya indi bile. Senin gibi adamın ağzına vuruyoruz dostum. <laughs> Abi gerçekten çok iyi. Şuna bakar mısınız dostum? Adam içinden geçmek üzereyiz. Yeni bir kutu da açacağım arkadaşlar. Bakalım hangi hero gelecek bize. Hadi dostum hadi hadi, çok az kaldı. 500 canı kaldı arkadaşlar. Ağzına vurmaya devam <laughs> ediyoruz. Abim bayağı iyi kestik ya gerçekten. Bizim adamlar arkadaşlar tebrik ediyorum. Abi 3.4K paramız oldu neredeyse abim. Selamünaleyküm. Arkadaşlar burada 50 taneye kadar kendi kendine kutu açacak. Yani gördüğünüz gibi bize böyle bir tip verdi abicim. Bu ne yani arkadaşlar? Her sıradan bir şey verdi. Abicim level 1 falan veriyor dostum, şuna bakar mısın? Abi <laughs> dedeye bak abicim, bu dede nasıl dövüşsün? Yani arkadaşlar yaşlı dedelere, abi yaşlı dedelere verip duruyor arkadaşlar, bu dede nasıl dövüşebilir ki? O destansı verdi, bizim saçları yukarıya olan genç adam verdi. Abicim şu dededen vermeyi kes, ne olursun vermeyi kes şu dededen ya. Çok kötü abicim şu dede. Nasıl dövüşsün dostum? Arkadaşlar kötü kötü şeyler veriyor dostum, ne olur iyi bir şey ver ya. Abi yaşlı dededen iyidir en azından ya. Ne olur epik bir şey ver bize. Epik bir şey lazım dostum bak. Bize legendary ver. Veya epik bir şey ver. Abi şu dededen <laughs> ver mi? Bu dede nasıl dövüşsün dostum? Şaka mı yapıyorsun ya? Arkadaşlar yani gerçekten sıradan şeyler verip duruyor. En azından arkadaşlar Ray veriyor. Bu da bir şeydir yani. En azından yaşlı dede vermiyor. Çünkü yaşlı dede gerçekten nasıl bilsin ki dostum yani. Yerinden kalkamayacak adam. Yaşlı yaşlı şeyler veriyor ya dostum. Abicim ne olursun düzgün şeyler ver ya. Abi saçma sapan şeyler verip duruyor arkadaşlar ya. Ya şu yaşlı dedeyi vermez dostum. Gerçekten inanılmazsın ya. Arkadaşlar şuradan şu yükseltme var. Buna bakacağım abicim. Arkadaşlar hemen böyle envanterimizi yükselttik. Gördüğünüz gibi burada bir şeyler şansımızı falan arttırabiliyoruz abicim. Arkadaşlar 2.24K'ya 56 tane açabiliyoruz sanırım. Ama o kadar tokenimiz yokmuş arkadaşlar. Şimdi anladım olayı. Otomatik dedik abicim. Ne olursun güzel bir şeyler ver ya. Olsun. Aa güzel abicim. Destansı bir şey verdi. Bu güzel abicim. Şu yaşta dedem verme artık dostum. Stop dedim arkadaşlar. Neler verdi yine bir bakayım abicim. Selamun aleyküm. Ya şu yaşlı da arkadaşlar neden veriyor ki dostum ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi satabiliyoruz bunları veya arkadaşlar gördüğünüz gibi şu dedenin seviyesini bayağı bir yükselttim. 11 level falan yaptım. Abim şu adam dön bakayım abicim, anında ya anında içinden geçiyorlar direkt gerçekten. Ama şu yaşlı dedeyi gerçekten bayağı bir yükseltmiştim yani, bir zahmet geçsinler abicim. Selamünaleyküm abi, şu yaşlı dedeyi alayım dedim yani, yanımızda durursun abi, şu tipe bakar mısın abi, en azından ne büyüğümüz falan var yanımızda. Selamünaleyküm abi, sen nasıl canavarsın ya böyle, şu tipe bakar mısın abi, canım bayağı bir fazlaymış ama hiç sıkıntı yok dostum, ağzına vururuz senin güzel bir şekilde.
Oh, abi bizim adamlar arkadaşlar hemen özelliklerini kullanıyor. Sakinliğimizi koruyalım arkadaşlar. Sakinliğimizi koruyalım. Hepsinin ağzına vuralım böyle hızlı bir şekilde dostum. Abi adamın gerçekten içinden geçmek üzereyiz arkadaşlar. Bunların bir K canı var. Abicim vur vur. Abi çok güzel çok güzel. Gerçekten içlerinden geçtik. Selamun aleyküm. Abi şu Jaack ve adamlarına bakar mısınız? Resmen korku oluyor dostum. Abicim hızlı bir şekilde şunu da bir keselim. Abi 7K canı var bunun ya. Hızlı bir şekilde kesmemiz gerekecek bunu dostum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim <laughs> yaşlı dede ulti falan atıyor abi. İçinden geçtik adamı resmen ya. Şuna bakar mısın? Bizim yaşlı dedeyi kimse durduramıyor arkadaşlar. Abicim sakin olun. Adam sadece duruyor, bizimkiler içinden geçiyor arkadaşlar ya. Abi şu yaşlı dede gerçekten inanılmaz bir şekilde dövüşüyor arkadaşlar ya. Abi sakinliğimizi koruyalım arkadaşlar. Abi, ağzına vurduk adamın. Gerçekten ağzına vurduk. İçinden geçiyoruz arkadaşlar. Sakin olun. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone olmadıysanız alt taraftaki kırmızı butona kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın diyelim. Şöyle abi sakinliğimizi koruyalım. Sakin ol, sakin. Hadi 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 kuracağız arkadaşlar. Adamın içinden geçmek üzereyiz. Hadi dostum hadi. Abi adamı kestik, 4.56 yenimiz oldu arkadaşlar. Selamun aleyküm. Önümüzden çıktı dostum, sen bize mi baktın ha? Bize mi karıştın? Ömer içinde geçelim arkadaşlar bunu da. Ya dostum bak sen bize karışmayacaktın. Bize öyle yan yan bakmayacaktın. İçinden geçeriz senin güzel bir şekilde dostum. Abicim arkadaşlar bizim yaşlı dede falan gerçekten inanılmaz vuruyor. Böyle sinirlendirdiğin zaman, ultisini kullandığı zaman gerçekten içinden geçiyor adamın yani. Çok pis sinirleniyor arkadaşlar kendi. Şu tipe bakar mısın dostum, yaşlı dedim bak. Elini ayağına bir şey olmaz, sakin ol sen, tamam mı? <laughs> Abi şuna bakar mısın, gerçekten inanılmaz. Abi şu yaşlı dedeyi durduramıyorum arkadaşlar. Gerçekten bizim adamımız diye demiyorum ama gözümde takmış yani, böyle selamünaleyküm diye ortama giriyor. Arkadaşlar görüyorsunuz 5K canına falan bıraktığında bir yaşlı dede gerçekten çok yardımcı oluyor yani bize kendisi. Adamın ağzına vuruyor resmen. Abicim adamın içinden geçtik arkadaşlar. Bildiğiniz gerçekten yani az kaldı, bayağı bir az canı kaldı. Bizim yaşlı dede içinden geçiyor abicim, bunu söyleyebilirim yani. Bizim hero'lar gerçekten iyi bir şekilde vuruyor. Abicim selamünaleyküm. Arkadaşlar 1.5K falan canı kaldı. Çok az canı kaldı. Hadi dostum az kaldı. Yaşlı dedeciğim sakin bir şekilde adamı döv, sakin bir şekilde, ama şimdi kalp falan vardı sende. Yani dikkatli olması gerekiyor arkadaşlar. Yaşlı olduğu için şimdi bir şey olmasın. Üzülmeyelim adamımızı kaybettiğimizde abicim. Abi çok güzel. 8.45K yenimiz oldu arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidelim. Selamünaleyküm dostum, sen hala buraya geri geldin mi ya? Korkusundan ben gelmez diye düşünüyordum. Arkadaşlar şimdi Ninja köyüne gidebiliriz. 8K yenimiz var. O da 8K istiyor. Hemen hızlı bir şekilde Ninja köyümüzü açtık. Selamünaleyküm diye bir girelim arkadaşlar. Bir ortamımıza girişimizi yapalım dedim. Abi neler neler oluyor arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi burada bir hanım ablamız var. Yani bu abla mı değil mi gerçekten hiçbir fikrim yok ama ablaya benziyor. Abi de olabilir. Gerçekten bir korkmadım diye açıkçası. Abi burada neler veriyor acaba? Hızlı bir şekilde açtık abim. Bir paramız vardı zaten, çok paramız yoktu. Abim şu tipe bak. Ama arkadaşlar herkese çıkan bir şeyden çıktı. Yani %37 şans. <laughs> Abicim bak biz burada dururken adamlar dövüyor. Bizim adamları durduramıyorum arkadaşlar. Her yerde dövüyorlar gerçekten. Adamın içinden geçtik. Adamın içinden geçtik. İçinden saniyesinde adamın içinden geçtik. İnanılmaz gerçekten dostum. Selamun aleyküm. Arkadaşlar şeytan ninja'yı dövüyoruz dostum. Selamun aleyküm. Bak.
Abi 3.6K canım var diye gel birazcık. Abi yaşlı dede bak sinirleniyor arkadaşlar. Bizim yaşlı dedeyi sinirlendirmeyeceksin dostum bak. Bizim yaşlı dedeyi sinirlenince bak böyle değişik değişik hareketler yapar. Ağzının ortasına çakar. İçinden geçersin yani. Arkadaşlar şeytan ninja ile yaşlı dedeyi dövüştürdük bildiğiniz böyle bir şey olamaz dostum ya. Senin bir daha bir bizim yaşlı ninja abimiz senin ağzına vursun. Sen bir daha hak ettin dostum. Sen bir daha hak ettin gerçekten. Biz öyle bakmayacaktım, böyle durmayacaktı dostum. Ağzına vurur bizim yaşlı dedemiz gerçekten arkadaşlar. Tehlikeli kendisi yani, böyle olduğuna bakmayın. Abi sizin köyünüzü, yani bu köyü arkadaşlar biz alacağız. Bizim artık bu dedemizin olacak. Dedemizin torunlarının köyü olacak. Abi çok güzel arkadaşlar. 2K yenimiz oldu. Yani burada çok daha fazla para veriyor gördüğünüz üzere. Hızlı bir şekilde gelelim, bir şeyler açalım abicim buradan. Arkadaşlar umarım legendary bir şey verir. Daha hiçbir legendary bir şey çıkartamadık. Gördüğünüz gibi R'yi veriyor. Hep yani sıradan şeyler veriyor dostum. Bak ne olursun bize efsanevi bir şey ver. Abi şu tiplere bakar mısınız? Bu köyün çocukları mı bunlar? Kim yani? Şu tiplere bakar mısınız arkadaşlar? Ne olur değerli bir şey ver ya. Arkadaşlar legendary verdi. Abi çok güzel oldu. Abicim efsanevi bir şey verdi sonunda dostum. Sakinliğimizi koruyalım. Stop dedik. Abicim şu efsanevi verdiği şeye bakmak istiyorum. Abi şuna bakar mısın? King verdi arkadaşlar. King verdi. Kral verdi bize. Abi. Şimdi kullanalım arkadaşlar bunu. Abicim gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu ya. Arkadaşlar şu Legendary King'e bakar mısınız? Krala bakar mısınız? Abi sen nasıl bir kralsın? Arkadaşlar harbi bir krallığı var. Şu yüzüne müzüne bakar mısınız? Maskeli falan, saçını kaldırmış. Şekil olmuş. Yürüyüşe bak, mavileri giymiş. Dostum selamünaleyküm. Bir adamı dövelim bakalım bununla. Arkadaşlar bir vuruşta içinden geçiyoruz gerçekten. Bu da ne dostum? Abi çok iyi. Arkadaşlar acaba bu bizim adamın ultisini, onun gerçekten bizim King'in ultisini çok merak ediyorum. Legendary abi çıkma oranı kaçtı bunun? Bakayım hızlı bir şekilde. 0.99 abi inanılmaz arkadaşlar, orana bakar mısınız? 0.99 oranındaki efsanevi anime karakterini, anime dövüşçüsünü çıkardık abi, gerçekten çok iyi oldu dostum, ağzına vururuz bak abicim. 36K HP'si var, hiç önemli değil. Bizim adam gerçekten legendary animelerimiz ağzına vurur. Bizim ismi bile arkadaşlar kral yani, böyle bir anime karakteri olamaz abi, özelliğine bak, elektroşok gibi bir şey atıyor abicim, ağzına vurur gerçekten adam, bu inanılmaz bir şey ya. Abi şuna bakar mısın ultilere falan arkadaşlar, elektroşok gibi bir şey atıyor, adamın içinden geçiyoruz. Gerçekten çok güzel bir şekilde. Arkadaşlar görüyorsunuz gerçekten boss mos tanımıyoruz, içinden geçmek üzere, çok az canı kaldı. Yaklaşık 10k canı kaldı arkadaşlar. Bizim yeni kralımıza bakar mısınız? İsmi bile yani gerçekten çok garip kral bir. Abi şuna bakar mısın? Abi inanılmaz arkadaşlar. 5k canı kaldı neredeyse. Hızlı bir şekilde içinden geçiyoruz. Abi ulti kullanışına bakar mısın bizim yeni kralın ya? Resmen kral gerçekten de. 0.99 oranındaki bir hero'yu çıkarmak da arkadaşlar gerçekten çok güzel bir şey. Arkadaşlar 1K canı kaldı görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde abicim bunu da bayılttık. Kaç K para verecek çok merak ediyorum. Abi 9.81K para verdi. Gerçekten çok güzel. Bence biz bu şansla arkadaşlar Mythical anime karakteri bile çıkartırız diye düşünüyorum. Ama o zaman da video çok uzun olur. Eğer bu video hoşunuza gittiyse arkadaşlar alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu tür videolardan daha çok gelmesi istiyorsanız dediğim gibi like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Back to the past, Samurai Jack. Jack, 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 Jack. Jack, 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 Jack. Jack, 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 Jack.